Evet arkadaşlar, merhabalar. Videolarımızı size sıklıkla yollamaya çalışıyoruz. Ee, eminim inşallah videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız videolarımızı beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ee, bildirimler için de çana tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere, e, bir radyo tanıtacağım. Jukebox modelinde nostaljik bir radyo. Ben jukebox'lara çok meraklıyım. Bu bin dokuz yüz elliler, altmışlar, altmışlı yıllardaki, elli yıllardaki filmler ve şarkılara. Ee, bu yüzden böyle bir jukebox alayım dedim. O yıllara denemek, görmek, tatmak amacıyla. Çeşitli muadiller mevcut piyasada bin lira, iki bin lira, beş bin lira, yedi yüz lira civarında. Ama ben bunu çok ucuza aldım. Ee, yaklaşık, e, yetmiş liraya falan aldım. Hatta bazı yerlerde elli liraya da var. Fiyatını bulabilirsiniz. Evet, açılışını yapıyorum şu anda hemen bu şekilde elimdeyken. Şöyle bir şarj kablosu çıkıyor. Ee, hemen içinden tekrardan şöyle çıkartayım arkadaşlar. Kullanma kılavuzu. Biz bunları hiçbir zaman okumuyoruz biliyorsunuz. Türk milleti olarak gerek yok. Ve içinden tabii ki efsane jukebox'ımız, yani radyomuz çıkıyor. Özelliklerini şöyle tanıtayım sizlere. Şuradan, şuradan arkadaşlar, bu aynı zamanda fener oluyor. Işıklar kesildiğinde ya da işte bunu direkt çalarak da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Retro. Bunu kapatıyorum yine buradan. Volüm düğmesi var. Ve açma. Evet, telife girmesin diye şu an açmıyorum. Müzikler biliyorsunuz telife giriyor arkadaşlar. Ee, burada analog bir radyo taraması yapılmış. Çok da güzel olmuş bence. Dijitalleri de çok beğenmiyorum. Buradan da, e, M P üç F M ve M ve S V dalgalarını dört band, şey üç band seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda M P üç de çalıyor. Nereden çalıyor arkadaşlar? Buradan U S B bağlayabiliyorsunuz. Ee, S D kart, micro S D kart buradan takabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani M P üçlerinizi çalabiliyor. Ee, sekiz gigabayta kadar destekliyor. sekiz gigabayt, e, kapasitedeki U S B'nize şarkılarınızı atıyorsunuz arkadaşlar. Bakıyorsunuz. Şarjı da çok iyi. Ben denedim, test ettim. E, şarjı yaklaşık on iki saat kadar gidiyor arkadaşlar. Ee, Daha e, bir de burada pil girişiniz var arkadaşlar. Bunu da çok beğendim arkadaşlar. Şarjınız bitiyor. Yanınızda büyük pil bulundurmanızı tavsiye ediyorum piknikte. Hemen direkt büyük pillerinizi, iki tane büyük pillerinizi takıyorsunuz. Müziğiniz kesilmeden, ortamınız, ambiyansınız bozulmadan o anki aktivitenize renk katıyorsunuz. Buradan e, bu kabloyu da buradan şarj oluyor. Şöyle şunu şuraya bağlıyorsunuz. Buradan prizle şarj edebiliyorsunuz. Ama ayrıyetten çok sevdiğim bir özelliği, adaptör girişi de mevcut. beş volt. Yani normaldeki bu cep telefonlarımızın adaptörünün girişi mevcut. Buradan da bağlayabiliyorsunuz. Buradan da şarj edebiliyorsunuz. Adaptörü çalıştırabiliyorsunuz. Ayrıca aux in girişi de mevcut. mevcut. Yani siz e, şöyle söyleyeyim. Şu iPod'u iPod'u direkt buradan kulaklıktan çıkış alıp buradan girdiğinizde ben bu iPod'a bastığımda buradan açtığımda direkt iPod'daki müziğimi buradan kablolu hoparlör gibi dinleyebiliyorum. Bu yüzden e, bu özelliklerinden dolayı da bu fiyatları çok çok üstesinde, e, üstünde aslında özellikleri ve uygun fiyata satılıyor. E, Türkiye'de bir mağazada, şimdi ismini vermeyeceğim, e, çok büyük paralara satılıyor. E, oradan getirmek de sorun zaten. E, oradan da bir kere e, internetten online sipariş almıştım. Ama maalesef tamir edilmiş bir ürün geldi bana. E, o yüzden oradan soğudum. E, sonra böyle bir ürüne yöneldim. Tabii o bu işin orijinal bir ürünü ama bu da e, taklidi diyemeyeceğim. Kendi başına farklı ve güzel bir ürün. Düşünürseniz arkadaşlar bunları Eminönü'nde esnaf abilerimizde bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi selamlıyorum. Ee, Everton, Meier markasıyla da geçiyor. İki farklı marka. Xbox diye de geçiyor bazı yerlerde. Jukebox'tan sizlere selam yolluyoruz arkadaşlar. Mutlulukla, sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.